Merhaba arkadaşlar. Uğurlu Eller kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit ve kısa süren bir videoyla triliçe tarifimi anlatmak istiyorum. Gelin hep beraber yapımına başlayalım. üç yumurtayla bir su bardağı toz şekeri on dakika kadar beyaz beyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Benim tepsim ufak olduğu için üç yumurta kullandım. Hafif büyük bir tepsiniz varsa dört tane yumurta kullanabilirsiniz. Un miktarını da tepeleme bir yemek kaşığı un eklerseniz dört yumurtaya tam denk gelecektir. üç yumurtayla biraz küçük tepsiyle de benim tarifimle birebir yapabilirsiniz. Daha sonra bir su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da ekleyip mikserin en düşük ayarında bir beş dakika kadar çırpalım ya da elimizle bir spatula yardımıyla unu yedirinceye kadar karıştıralım. Daha sonra harcımızı orta boy fırın kabına e, döküyoruz ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kekimiz kızarıp kabarmaya başladıktan sonra pişmesine yakın kürdanla kontrolümüzü edelim. Kürdana yapışmıyorsa pişmiş demektir. Kekimiz piştikten sonra fırından alıyoruz. Kürdan yardımıyla her yerine delikler açıyoruz. Sütü daha iyi içine çeksin ve kabarsın diye. Gelelim süt şerbetimizin yapımına. üç su bardağı süt, bir paket krema, üç yemek kaşığı da toz şeker kullanıyoruz. Karıştırıyoruz. Süt şerbetimiz soğuk, kekimiz de soğuk olacak. İyice karıştırdıktan sonra kekimize süt şerbetimizi dökelim. Sütü içine iyice çekmesi için kenarda bekletelim. O sütü çekene kadar biz de üzerinin karamelini hazırlayalım. Yarım su bardağı toz şekeri tavaya alalım. Orta ateşte şeker iyice eriyinceye kadar karıştıralım. Daha sonra yarım su bardağı da su ekleyelim. Suyumuzu da ekledikten sonra karıştırmaya devam edelim. Topak topak olan kısımların erimesi için de kaşığımızın arkasıyla ezebiliriz. Daha sonra karamelli sos olacağı için bu karamelin bir de sosu olacak. Onun için de bir su bardağı su ve bir yemek kaşığı nişastayı karıştırıp karamelimizin içine onu ilave ediyoruz. Koyulaşıp muhallebi kıvamına gelinceye kadar karıştırarak karıştıra pişiriyoruz. Bu kremasız karamelli sos olacak arkadaşlar. Ee, evde krema yoksa bunu da deneyebilirsiniz. Hem çok basit hem herkes de yapabilir. Ee, karamelimizi hazırladıktan sonra e, kekimizin üzerine döküyoruz.
Çikolata sosuyla ya da krem şantiyle şekil verebiliriz ya da sadece direkt böyle de, e, bırakabiliriz. Soğuduktan sonra servis edelim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.